İlahi Barış, nasıl da biliyorsun neye kızdığımı.
Ama çok güzel kızıyorsun.
Hmm, nasıl özlemişiz. Neden gelmiyorsun artık davetlere?
Böyle az gelince kıymetim biliniyor. Bir de kardeşimi şefle tanıştırmak istiyorum. Onun için geldim aslında.
Hangi kardeşin?
Tanıştırayım. Azra.
Çok pardon. Görüşürüz.
Azra, bu hanımefendi de Nalan. Ya da Deli Nalan.
Çok memnun oldum.
Neye? Deli olmama mı?
Nalan'la biz ortaokuldan arkadaşız. Evet.
Ne oldu?
Hadi gidelim.
Ya dur, kapıya kadar geldik.
İyi geldik de ben istemiyorum artık ya böyle.
Cenk.
Adamın geldi.
Murat Bey, nasılsınız?
İyi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gelmenize çok sevindim. Gelin içeri geçelim. Sizi biriyle tanıştırmak istiyorum.
Harika.
Barış. İşte sana bahsettiğim genç, başarılı delikanlı. Cenk Çelen.
Memnun oldum. Barış Yaman.
Ben de memnun oldum. Cenk Çelen.
Barış'ın otellerini gezmelisin Cenk. Yani bizim oteller kadar olmasa da iyidir onlar da. Öyle değil mi Barış?
Hı hı. Müsaadenizle.
Sizi biriyle daha tanıştırmak istiyorum.
Bir yıl. Bugün o banktan kalkışının, senden haber alamayışımın üzerinden tam bir yıl geçti Azra. Buradasın.
Bugün o banktan kalkışımın, senden kaçışımın üzerinden tam bir yıl geçti. Kalbimde açtığın yaraları tamir etmek için tam bir yıl. Şimdi çıkıp geldim. O gün o bankta tutamadığın elimi uzatıp elini tutacak mıyım? Tutabilecek miyim acaba? Kalbimde her şeye rağmen sana doğru uçmak için çırpınan kuşa söz geçirebilecek miyim?
İşte geldin. Ellerine sarılıp gitme diye sana yalvarmak. Kırdığım kalbini tamir etmek mümkün değilse, kendi kalbimi seve seve söküp ait olduğu yere, ellerine bırakmak istiyorum.